Suudi Arabistan'da şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Suudi Arabistan'a bir süre önce gittiğimde her yerde böyle Vizyon 2030 yazan afişleri görüyordum. Ve bunu aslında birçok ülkede gördüğüm için şimdi ülke politikacıları için tabii Suudi Arabistan'ın bir politikacıya ihtiyacı yok. Çünkü krallıkla yönetiliyor ama ülke politikacıları, yöneticileri için böyle ileriye doğru hedefler koymak aslında bugünü biraz da geçiştirmenin bir yöntemi olarak da uygulanabiliyor. Fakat bu Vizyon 2030'u gördüğümde ne kadar uygulanabilir olduğunu açıkçası tam olarak emin değildim. Çünkü işin içerisinde ekonomi var. Tamam, güçlü bir iradeden bahsediyoruz ama ortada bir halk var. Halkın dönüştürülmesi, sokaklara kadar bunun indirilmesi gerçekten çok zor. Fakat son gidişimde, daha yakın birkaç ay önce gidişimde gördüm ki gerçekten bu değişim sokağa inmiş durumda. Yani çalışanlar, devlet görevlileri, iş adamları, bütün herkes, profesyonel çalışanlara baktığınızda baştan aşağı tarzda, konuşmada, her şeyde bir değişiklik görüyorsunuz. Bir örnek vereyim, AlUla uzun yıllardan beri kapalı bir alanda. Aslında çok tarihi eski bir alan. Şu an bunu turizme açmışlar ve oldukça uluslararası standartta bir turizm yapıyorlar. Orada dünyanın her yerinden turistleri görebiliyorsunuz. İşte Kral Abdullah Ekonomik Şehri şu an çok ciddi şekilde çalışılıyor inşaatına. Cidde cidden çok değişiyor. Ticari anlamda, kültürel anlamda çok canlanmış. Oradaki iş insanları, oradaki iş hayatı, sokağa da bu yansımış. Yani bu planın adım adım uygulandığını gösteriyor. Ve ben çalıştığımız firmalara da sürekli söylüyorum, buradan da söylüyorum. Suudi Arabistan'la bir şekilde ticaret yapmanın yollarını artırmaya bakalım.